Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES Mobile'de paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Legends Worldwide Clubs ve Legends, yani etkinlik tamamlama ödülü olarak 25.000 GP geldi arkadaşlar. İlk olarak 25.000 GP'yi alıp açalım şuradan. Bir Roberto Carlos çıkması yok mu? Roberto. Anne burada ne yazıyor, okur musun?
Yaprak kuruşu. Ölü yaprak kuruşu.
<laughs>
<laughs> Ölüyü kapatmışsın. Yaprak kuruşu oldu.
O zaman ölü yaprak kuruşu olan Roberto Carlos. Bakalım. Sarı top 39 Elanga mıydı? McTominay. Tatarnaşu. Omar geldi Galatasaray'dan. Galatasaray'ın sağ beki. Arkadaşlar o zaman şimdi bütün hepsi Legends olan paketimizi açalım. Bakalım. Hadi bakalım. Legends Worldwide Club. Maradona'lar.
Kim istiyorsun?
Kuyufla, kuyuf, kuyuf. <laughs> Ben buradan yani kim istemem ben buradan yani.
Oo. Hadi açalım.
Ben buradan ve Oliver Kahn olabilir bak. Şu Oliver Kahn olabilir. Sonra istediklerimi göstereyim. Iniesta. Sonra Van Basten. Bir iki üç tane daha göstereyim arkadaşlar size istediklerimden. Ve Roberto Carlos ve Gerrard. Bu kadar arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bunlar bir de kafa çıksa iyi olur. <laughs> Tamam o zaman 3, 2, 1 2, 1 3, 2, 1. <laughs> Açamadık. Legends. Bakalım. Varsa Van Basten! Van Basten! Van Basten! Anne istediklerimden biri çıkmadı mı?
Çıktı. Tebrik ederim.
Van Basten. Hemen Van Basten'e basalım arkadaşlar. Zaten Van Basten'i ben çok seviyorum. Futbolcu olarak. Hemen 42 binliklerden basayım iki tane. Hemen bakalım kaç oldu. 96 oldu. Fullenmemiş. Bak hemen şunu fullleyelim arkadaşlar. 12 bin, 12 bin, 12 bin. 3 tane. Fullen. Fullen artık yani. 100 binlik bassam bir tane. Basalım. Ya da boş ver ya. Arkadaşlar ben bunu geliştiriyorum ama hemen kadromuza koyalım. İki tane yetenek avcısı varmış. Bari bunlardan bakın. Arkadaşlar. Bakın. Yüklenmiyor. Ya hadi. Arkadaşlar. Tamam neyse bu yüklenmesin. Biz yine de videomuzu bitirelim burada. Arkadaşlar güzel video oldu. Van Basten'i çıkardık. Yani çok güzel bir paket açımı. Ne zamandır yükleyemiyorum video. Çünkü arkadaşlar bakın açıyorum açıyorum açıyorum. 3-4 tane açıyorum. Bak bir tanesinden bir şey çıkmıyor. Hatta 7 kere 8 kere Beckham, şu Beckham'ı Manchester United paketinden açtım. Bir tane ikon bile çıkmadı. Bak hepsinin videosunu çektim ama bir tane bile ikon çıkmadı arkadaşlar. O yüzden yüklemiyordum. Bu videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Yani Van Basten çık istediklerimi. O zaman hepinize görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bye. XS tayfada kalın.